Arkadaşlar tekrar merhaba. Sayılarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ekranımı paylaşıyorum. Sayıları öğrendik. Şimdi sıra sıra sayılarında. Peki biz sıra sayılarını ne zaman kullanıyoruz? Örneğin bir yarış var ve ben koşuyorum. Bu yarışta birinci oldum. Yani yarışı şöyle yapalım. Yarışı ilk, yani bir ben tamamladım. O halde bunu nasıl söylüyoruz? Yani bana yarışta kaçıncı oldun dediklerinde ben ne söylüyorum? Yarışta birinci oldum. Bu bir sıralama ya da yarışta iki, ikinci geldim. Bunu nasıl söylüyoruz? Yarışta kaçıncı oldun? Yarışta ikinci oldum. O halde buradaki sporcumuz birinci, birinci sporcu. Buradaki sporcumuz ikinci sporcu. Burada, buradaki sporcumuz üçüncü sporcu oluyor. Peki, şimdi sayıları öğrendik. bir, iki, üç. Bunları sıralarken fark ediyorsanız ıncı, inci eki kullanıyorum. Peki bunun kuralı ne? Neye göre bu ekleri getiriyorum? Şimdi hemen ona bakalım. Şöyle yapalım. Şimdi bizim alfabede sekiz ünlü harf vardı. Kural hep aynı şekilde devam ediyor aslında. Eğer kelimemin son hecesinde A, I varsa ıncı, E, I varsa inci, O, U varsa uncu, Ö, Ü varsa üncü eki geliyor. Peki tabii bir istisnamız da var burada. Örnekleri inceleyecek olursak sayımız bir. R harfi ünsüz, ı-ı, işe yaramaz. Önünde ne var? İ harfi. Tamam. İ varsa kural ne diyordu? İnci. Bir, birinci oluyor o halde.
iki. Bakıyorum hemen. İ harfi var. Tamam. İ harfi varsa zaten ünlü harf arıyordum. Kural ne diyor? İnci diyor. Fakat benim kelimem ünlü harfle bitiyor. Ünlü harfle başlayan bir harf daha koyarsak buraya ikinci oluyor. Çok fazla uzatma yapıyoruz. O yüzden yeni gelecek ekin başındaki ünlü harfi siliyorum. Çünkü burada zaten bir ünlü harf var. N, C eki getiriyorum. İkinci diyorum. Sayım dokuz. Z harfi ünsüz. Ee, işe yaramaz. Önünde ne var? U harfi. O, U varsa uncu. Uncu eki geliyor. Dokuzuncu diyorum. Diğer örneğim altı. Altı. I harfi. Güzel. Yine ünlü harf ile bitiyor. O halde bu sayıya gelecek ekin başındaki ünlü harfi yazmıyorum. Bakalım I harfi varsa kural bana ne diyordu? Incı eki. Fakat burada I harfi zaten var. O yüzden altıncı demiyorum. Altıncı diyorum. Yani N, C eki getiriyorum. Bence anlaşıldı. Bir de birden ona kadar sıralama sayılarını birlikte sayalım. Ben söyleyeyim. Sizler beni tekrar edin lütfen. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Bakın burada bir istisnamız var. Bu sayı dört. T harfi aslında. Fakat sadece dörtte oluyor bu durum. Dört sayısını sondaki T harfini yumuşatıyoruz. Yani dörtüncü demiyoruz. Dördüncü diyoruz. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Bir örnek daha yapmışız. Bu sayı yirmi idi. Yirminci diyoruz. Evet, burada örneklerimiz var. Bunu size göstermiş olayım. Siz lütfen kendiniz tamamlamaya çalışın. Örneğin on sayısı. on. Bir örnek ben yapayım. N harfi ünsüz. Ee, işe yaramaz. Önündeki harf O harfi. O harfi varsa kural bana ne diyordu? O, U harfi varsa uncu eki getir diyordu. Nasıl okuyorum?
Onuncu diyorum. Diğerlerini lütfen siz inceleyin. Şimdi bir de burada kısa bir konumuz daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi örneğin bir resepsiyona gittiniz ya da bir yere kayıt yaptıracaksınız. O zaman sizden kişisel bilgiler isteniyor. Kişisel bilgiler. Yani kişi kim? Ben, Hamide. Hamide'nin bilgilerini istiyorlar. Örneğin adı, soyadı, Hamide Ay. Mesleği, meslek, öğretmen, doğum tarihi, ne zaman doğdun? yirmi iki, on bir veya Kasım ayları öğreneceğiz. yirmi iki, on bir, bin dokuz yüz doksan yedi diyoruz. Şöyle şuraya da yazalım. Daha anlaşılır olsun. Adı soyadı Hamide Ay diyoruz. Meslek, öğretmen, doğum tarihi yirmi iki, on bir, dörtlü sayıları nasıl okuyorduk? Bin, bir olduğu zaman bir bin demiyorduk. Bin zaten bir taneydi. Bin, dokuz, bakın burası bir, iki, üçüncü sayı. Dokuz yüz doksan yedi şeklinde okuyorduk. yirmi iki, on bir, bin dokuz yüz doksan yedi. Ülke, Türkiye, şehir, Eskişehir, yani Türkiye'deki herhangi bir şehir adını buraya yazıyoruz. Telefon numarası, örneğin bir telefon numarası söyleyelim burada. Nasıl okuyorduk? Hemen bir telefon numarası yazalım. sıfır, beş, yüz diyorduk. Üçüncü sayı altmış üç, dört yüz yetmiş dokuz, yirmi, otuz altı şeklinde okuyorduk. sıfır beş yüz altmış üç, dört yüz yetmiş dokuz, yirmi, otuz altı şeklinde okuyorduk.
Şimdi burada kısa bir konumuz daha var. Yine sayılarla ilgili kısa bir ek, kuralı çok basit. Çokluk eki diyoruz biz buna. Çokluk eki. Yani bu çokluk eki ne demek? Örneğin burada ne var? Araba var değil mi? Peki kaç tane araba var? Bir tane araba var. Fakat buraya bakıyoruz. Burada da araba var ama çok araba var. Ben bunu şöyle yapabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz araba diyebilirim. Ama burada yüz araba olsaydı onları tek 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 sayacak mıydım? Hayır. Bunun kolay bir yolu var. Eğer bir yerde bir yerde çok fazla bir nesne varsa biz çok fazla anlamına gelen lar, ler eki kullanıyoruz. Araba, arabalar, çiçek, bir çiçek, çiçekler, çok çiçek, saksı, saksılar, çok saksı. O halde benim iki tane ekim var. Lar ve ler eki. Biliyorsunuz ki Türkçe'de sekiz ünlü harf var. Bu ünlü harflerden kalın olanlar tok, A, I, O, U şeklinde çıkıyor ve kaba geliyordu. Fakat ince olanlar E, I, Ö, Ü harfleri daha naif, kibar geliyordu kulağa. O halde eğer kelimemin son hecesinde A, I, O, U harfleri varsa lar eki geliyor. E, I, Ö, Ü harfleri varsa ler eki geliyor. Örneğin araba. Baktım son hece A harfi zaten ünlü harf. O halde A varsa kural ne diyor? Lar eki. Arabalar. Çiçek. K harfi ünsüz. Aa, işe yaramaz. Önünde ne var? E harfi. E harfi varsa kuralım ler eki getir diyor. Çiçekler. Tamam. Saksı. I harfi. Zaten ünlü bir harf. I varsa lar eki geliyor. Saksılar. Yani çok saksı anlamına geliyor.
Burada yine örneklerimiz var. Ben bir örneği yapayım. Diğer örnekleri lütfen siz inceleyin. Bakın ne dedim? Ben örneği yapayım. Bir örnek. Diğer örnekleri, bakın bunlar örnekler. Çok tane. O yüzden ler eki kullandım. Kitap, P harfi. Ünsüz, ı-ı, işe yaramaz. Önünde ne var? A harfi. A harfi varsa kural ne diyordu? A, I, O, U harfleri varsa lar eki getir diyordu. Kitaplar. Bakalım diğer örnekleri siz inceleyin. Nasıl yapacaksınız? Bence öğrendiniz. Evet, dersimiz burada sona erdi. Sayıları öğrendiniz arkadaşlar. Fakat özür diliyorum. Bir ekran paylaşımı daha yapayım. Dörtlü sayılarla ilgili alıştırma yapmak istiyorum sizinle. Bu önemli. İleride okuyacağımız metinlerde bu sayılarla çokça karşılaşacaksınız. O yüzden birkaç tane örnek yapalım ve dersimizi o şekilde bitirelim. Hemen örnekler yazıyorum. Dört tane örnek yapalım ve bitirelim. Şimdi sayılar dört tane olduğunda ben nasıl okuyordum? İki tane de üçlü sayı yazalım. Ne diyelim? Evet, dörtlü sayıları nasıl yazıyordum? Hemen bakalım. Şimdi bir, iki, üç, dört. iki, tamam. iki. Dördüncü sayıysa yanına bin diyordum. iki bin. Şimdi sıfır, sıfır okumaya gerek yok. Çünkü yokluk anlamına geliyor sıfır. O yüzden iki bin üç. Bu şekilde okuyoruz. iki bin üç. Sıfırları okumuyorum. Sıfır tek başınayken okunuyor. Sıfır diyoruz. Burada ilk sayım dört. Bu aynı zamanda bir, iki, üç, dördüncü sayı. O yüzden dört bin. Üçüncü sayı bir. biri yazmıyordum değil mi?
Çünkü zaten bir yüz, üçüncü sayıda sayının yanına yüz kelimesini koyuyordum. E bir, bir tane yüz zaten bir demek, yani bir tane yüz demek. O yüzden dört bin yüz yirmi beş şeklinde okuyorum. Gelelim diğer örneğime. üç bin, üç bin altı yüz, altı yüz elli dört, elli dört. Yine dörtlü bir sayı sekiz bin, sekiz bin altı yüz doksan iki. Şimdi üçlü sayı, yani bin yazmıyorum. Artık yüzler basamağındayız. Yüzlü sayılar. beş, yüz, çünkü üç tane. beş, yüz, seksen, sekiz, altı, yüz, kırk, dokuz. Bakın aslında çok basit. Yani dört tane sayım varsa sayıyı yaz, yanına bin. Üçüncü sayıda sayıyı yaz, yanına yüz. İkinci sayı, zaten bunlar onar onar artıyordu. Bunları bilmemiz gerekiyor. Nelerdi bunlar? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Sonra yüz başlıyordu. doksana kadar sayıları bilmemiz gerekiyor. Onlar biraz daha farklı söyleniyor. Daha sonra birer birer okuyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sonra on geliyordu zaten. Bence sayıları çok iyi öğrendiniz. Lütfen problem olursa aşağıya yorumlara yazınız ve size dönüş yapayım. Şimdilik hoşça kalın. Diğer ders görüşmek üzere.